AK Parti'de daha önce Nisan ayında yapılmasına karar verilen Alanya İlçe Kongresi pandemi nedeniyle ertelenmişti. Koronavirüs sebebiyle ertelenen ve Eylül ayında yapılmasına karar verilen Alanya İlçe Kongresi on dokuz Eylül'de yapılacak. Kongre Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun programına göre on iki ya da yirmi altı Eylül'de de yapılabilir.
Turkish delegation who has just met with the President of the Republic, and we are here.
AK Parti'de Alanya ve genel merkezde çeşitli kademelerde görev yaptıktan sonra iki bin on yedide ilçe başkanı seçilen Mimar Mustafa Toklu'nun Eylül ayında yapılacak kongrede yeniden aday olması bekleniyor. Toklu hem Bakan Çavuşoğlu ve il yönetimiyle iyi diyaloğuyla dikkat çekmekte. Ayrıca AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir'in Alanya'da teşkilat ziyaretinde yardımcılarına ilçe teşkilat binasının tüm teşkilatlara örnek proje olarak iletilmesi talimatı da Toklu'nun elini bu noktada güçlendirmekte. Yıllarca kiralık dairelerde iktidar partisi olarak hizmet veren ilçe binasını Toklu ve ekibinin yeniden inşa ederek modern bir hale dönüştürmesiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Toklu'nun güven tazeleyeceği Atatürk Spor Salonu'ndaki kongreye Bakan Çavuşoğlu'yla bölge milletvekilleri katılacak.